Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler yeni hesap açtım gördüğünüz gibi. Bunda videolar var burada, bu benim başka bir hesabımı görüyorsunuz. Bu benim başka hesabım.
Signal yapın lütfen. Roblox ay, edit uygulaması.
Bak bu telefon beş abone var ya. O yüzden bu kanalda destek yapalım mı? Her iki kanalda video gelecek, söz. Bakın videolarda bile videolar, shortlarda shortlar var arkadaşlar. Bakın hatta
I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a love.
<laughs> kardeşim yemek yerken görmüşümdür.
Koyacak sana tek çare benden olacak. Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman'da.
İstersem short da çekebilirim. Mesela short çekeyim. Arkadaşlar artık daha uzun videolar gelecek. Evet, daha uzun videolar gelecek arkadaşlar. Kanalınıza geliyorum ve video yayınla diyorum. Yayınlıyor arkadaşlar. Görüşürüz.